Her zaman yapamayacağım şeyler üzerinde çalışıyorum ki nasıl yapabileceğimi öğreneyim. Hayatın anlamı yeteneğinizi bulmak, amacı ise onu başkalarına sunmaktır. Kimisi sarı bir lekeyi güneşe dönüştürür, kimisi de güneşi sarı bir lekeye. Yapıldığını görmeden ölmek için istediğin şeyi yarına bırakmak yeterlidir. Yapabileceğini düşünen yapabilir, yapamayacağını düşünen yapamaz. Bu değişmez ve tartışılmaz bir kuraldır. Her çocuk bir sanatçıdır. Sorun, büyüdüğümüzde nasıl sanatçı kalabileceğimizdir. Hayal edebildiğimiz her şey gerçektir. Eserin sana sorun çıkartmıyorsa iyi bir eser değildir. İyi sanatçılar kopyalar, büyük sanatçılar aşırır. İlham hep vardır ama bunu çalışarak bulmak zorundasın. Önce kuralları tam bir profesyonel gibi öğrenin. Sonra onları bir sanatçı gibi kırın. Tanrı da aslında bir sanatçı. Zürafayı, fili, karıncayı o icat etti. Belli bir stili yok gerçi. Sadece yeni şeyler denemeye devam ediyor. Hiçbir zaman aramayı durduramazsınız. Çünkü hiçbir zaman bulamazsınız. Böyle anlamsız bir dünyada ben niye anlamlı resimler çizeyim ki? Çok parası olan fakir bir insan gibi yaşamak isterim. Yarına ancak yapmadan ölsen aldırış etmeyeceğin şeyleri ertele. Ben başkalarını değil, kendimi kopya etmekten korkarım. Ben aramam, bulurum.
Büyük bir yalnızlık olmadan ciddi bir eser verilemez. Genç olmak uzun zaman alır. Hareket, başarının esas anahtarıdır. Cisimleri gördüğüm gibi değil, düşündüğüm gibi boyarım. Sanat, gerçekleri tanımamıza yardımcı olan bir yalandır. Sanat, ruhlarımızdan günlük hayatın tozunu alıp götürüverir. İnsanı baştan çıkaran en önemli şey işidir. Her şey söylemem ama her şeyin resmini yaparım. İnsan ne kadar büyük ruhlu olursa aşkı o kadar derin bir şekilde yaşar. Yüzün üzerinde olanı mı, içinde olanı mı ya da ardında olanı mı çizelim? Her yaratıcı hareket öncesinde bir yıkımla başlar. Eğer kırmızım yoksa maviyi kullanırım. Mesleğinde başarılı olmanın sırrı onu tatile çevirmektir. Çocuk olmaktan çıktığımız zaman ölmüş sayılırız. Düşünen insanların kafalarında şimdiki zaman aynı anda hem geçmişin hem de geleceğin sürekli saldırısı altındadır. Hedeflerimize ancak hararetle inandığımız ve gayretle uyguladığımız bir plan aracılığıyla ulaşabiliriz. Başarıya giden başka bir yol yoktur. Resim kör bir insanın mesleğidir. Gördüklerini değil, hissettiklerinin kendisine anlattıklarını boyar. Gençleşmek uzun zaman alıyor. Keşke beynimizi çekip sadece gözlerimizi kullanabilseydik.
Asla bir ikilemin yaşamınıza hükmetmesine izin vermeyin. Yaptığınız işten nefret etmeniz, boş zamanlarınızda zevk almanızı sağlar. Çalışmanızın boş zamanlarınız kadar mutluluk vereceği bir durum arayın. Ben kazalara inanmıyorum. Tarihte sadece karşılaşmalar var. Kaza yok. Renkler, özellikler gibi duygulardaki değişiklikleri takip eder. İlham diye bir kavramın varlığı, kesin önemli olan insanı çalışırken yakalaması. Çalıştığımda rahatlıyor ve dinleniyorum. Beni asıl yoran hiçbir şey yapmamak ya da gelen misafirleri ağırlamak oluyor. Bir sergisi sırasında kendisine "Bu resmi siz mi yaptınız?" diye soran bir Alman generaline "Hayır, siz yaptınız" cevabını vermiştir. Bir kafaya onun parçaları olan gözler, burun ve ağzı istediğiniz şekilde yerleştirebilirsiniz. Kafa, kafa olarak kalmaya devam eder. İş, insan için bir zorunluluktur. İnsanoğlu çalar saati icat etti. Yaşlandıkça rüzgar daha da güçlenir ve her zaman yüzünüzde olur. Sanat, gereksizlerin ortadan kaldırılmasıdır. Heykel, zekanın sanatıdır. Heykel, ressamın resim üzerine yapabileceği en iyi yorumdur. Şu çehreye bakın. Dünyanın yaşı kadar eskidir bu yüz. Bütün insan çevreleri dünyanın yaşına eşdeğer bir eskiliği yansıtır. Resim yapmak günlük tutmanın başka bir yoludur. Ne yapacağınız hakkında bir fikriniz olmalı. Ancak belirsiz bir fikir olmalı. Rafael gibi resim yapmak 4 yılımı aldı. Ama bir çocuk gibi resim yapmak bir ömür boyu sürdü.
Söylediklerime her zaman inanmamalısın. Sorular, özellikle cevap olmadığında yalan söylemenizi teşvik eder. Çizmek için gözlerini kapatıp şarkı söylemelisin. Resimde doğrudan yaşamda olduğu gibi resim yapılmalıdır. Bir fikirle başladım ve sonra başka bir şey oldu. Yaratıcılığın baş düşmanı iyi duygusudur. Hayal kurmayan insan küçük insandır. Ancak büyük düşünen insanlar hayat kurarlar ve genellikle de hayallerini gerçekleştirirler. Hayallerimizin hepsi gerçektir. İnsanın önce hayalleri ölür, sonra kendisi. Eğer olağanüstü bir yeteneğiniz var ama ününüz yaygın değilse, yakınlarınız ve herkes size bir dahi gibi davranırlar. Ne zaman ki para kazanmaya başlar ve ün sahibi olursunuz, yakınlarınız ve herkes size artık olağanüstü bir kişi gözüyle bakmazlar. Yalnızca başarı kazanmış biri olarak görürler sizi. Sadece iki tür kadın vardır: tanrıçalar ve paspaslar. Aşk hayattaki en büyük ferahlıktır. Halk artık sanatta bir teselli, bir heyecan aramıyor. Fakat ince zevk sahipleri, zenginler, aylaklar, cevher araştırıcılar yeni, garip, orijinal olmayacak kepazelikler ararlar. Ben daha başlangıçta bu efendileri, eleştiricileri aklıma gelen her türlü tuhaflıkla memnun ettim. Bunlar ne kadar az anlıyor, kavruyorlarsa o kadar hayran kalıyorlar. Herkes resmi anlamak istiyor. Neden kuşların ötüşünü anlamaya çalışmıyorlar? Gece, çiçek, kişiyi çevreleyen her şey neden anlaşılmaya çalışılmadan sevilir? Ama resme gelince anlamak istiyorlar. Sanatçının gerektiği için çalıştığını anlasınlar özellikle.